Sen serbest bırakabilirsin. Oynasın onunla.
Yok, gideceğiz zaten, çok durduk dışarıda.
Yeni mi geldin?
Nasıl?
Dışarı yeni mi çıktın?
Yok, bayağı oldu, yarım saat, bir saat oldu. Koklamasını istemiyor.
Oyun oyna ama oyun oyna. Ayılık yapma. Kral. Erkek mi dişi mi?
Dişi.
He. Dişi oldu mu daha farklı davranıyor. Erkeklerle de oynuyor da.
Tamam. Hadi gidelim. Gel. Peşimizi bırak.
<laughs> Kral, kral. Şşt.
Tamam Roxy.
O havladığı zaman geri çekiliyor. Havlamasına izin ver. Havlasın onu. Kız ona kız. İsmi neydi?
Bu çok kızmıyor ya. Havlamıyor bu çok Roxy.
<laughs> Kral.
Kalkma, aferin. Bu da orada bir şey hissettim.
İşte ona şey yapıyor. Yalakalık yapıyor şu an.
Hayır. Roxy.
Bırak onu. Bırak. Şşt.
Gel gidelim.
Numaracı. Numaracı numaracı. Onu kendiyle oynatmaya çalışıyor. Roxy. Ben şey sandım bunu ya. Rot yavrusu sandım.
Yok, Rottweiler değil ya. Kral.
Bak. Gördün mü?
Hayır, gel.
Isır onu, ısır. Isır onu. Korkut onu, ısır. Heh, aferin sana. Heh, aferin. Kız onu, ha.
<laughs> Ben korkuyorum şu an Roxy.
Isır onu. Isır onu.
Vallahi ben korkuyorum seni parçalayacak diye.
Yok, o bir şey yapmaz ona. Evde doğdu. Bizimle beraber büyüdüğü için.
He.
Roxy. Öyle şey oldu mu? Isır onu, ısır. Ne kadarlık bu? Yaşında var herhalde.
İki buçuk yaşında.
Bizimki daha on bir aylık. Isır onu Roxy. Isır onu. Dişini oğlum, dişini. Isır. Hı.
Aferin sana. Zamanın varsa çimende biraz sal onu istersen.
Yok ya, gideceğim zaten. Evde annemler oturuyor.
Nerede oturuyor?
Şu ileride ara sokakta.
Ya, biz de es, eski pazar sokağında oturuyoruz biz de.
Aysan oralarda. Ha. Hadi gidelim Rox.
Hadi.
Bırakırsa bizi.
<laughs>
Görüşürüz. Gel. Bir şekilde gideceğiz.
Hadi görüşürüz.
Gel.
Kral buraya gel kral. <laughs> Gel buraya. Buraya gel. Kral. Kral. Kral eve gideceğiz kral. Kral gel eve gidiyoruz hadi. <laughs> Kral yiyecek seni o kral. Isır onu Roxy, ısır. Isır kaçır onu. <laughs> Gel kral gel. Kral. Kral unuttu beni ya.
Nasıl kurtulacağız kraldan?
Şimdi onu bağlayacağım onu. <laughs> Gel buraya. Bir de aşağıda oturduğunu öğrenirse tamam. <laughs> Ulan yalaka kaka gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel lan.
Gel Rox.
Gel yanıma gel. Otur. Otur.